Çok teşekkür ediyoruz. Mevlüt İnce alkışlarla. Diploma takdimi için Doktor Öğretim Üyesi Oğuz Selim Kogoza Hoca'yı davet ediyorum. Büyük alkışlarla. 5, 4, 3, 2, 1. Kepler havaya! Bir kez daha.
2019'da başladım İletişim Fakültesine. 55 yaşındayım. Aslında burayı ikinci üniversitem benim. 1987 yılında elektronik bölümünde okumuştum. Bunu bir tekrarladık. Çocuklarla birlikte aynı zamanda okuyorum. İki tane çocuğum, oğlum başka bir üniversitede okuyor ama ben de burada okuyorum. Birlikte okuyoruz paralel ama ben bitirdim. Onlar arkamdan gelecekler. Yani buradaki tanıştığım çocuklarla, bu kuşakla iletişim kurmak güzel bir şey. Bunları anlamak, bunlarla olmak iyi bir şeydi benim için. Eskiyi tattım. Daha önceki günlerimi, gençlik günlerimi hatırladım. Benim açımdan olumlu günler yaşadım. İyiydi o. Evet, okumanın, eğitimin yaşı olmadığı ortada. Bunun da ispatı olarak karşınızdayım. İnşallah bundan sonra da daha iyi olur. Sağlığımız el verdiği sürece de yüksek lisansı da devam ettirmeyi düşünüyorum.
Devam eder misin sana zahmet?
Üniversitenin yaşının olmadığı, aynı zamanda İletişim Fakültesi'nin, iletişimin her türlü hayatta, sosyal hayatta da olumlu yönler olduğundan dolayı, yani ben kamuda çalışıyorum ama ailesinde de, aile ilişkilerinde de, çocuklarla ilişkilerinde de faydası olduğuna inanıyorum. Benim yaşımda olan insanlar da, benden daha küçükler, daha büyükler de tercih edebilir bunu. Öyle düşünüyorum. Yani sosyal iletişim seviyorum ben. İnsanlarla diyalog kurmayı seviyorum. Onun sebebiyle bunu seçtim. İletişim Fakültesini özellikle seçtim.